Merhabalar, merhabalar. Evet, bugün sizlerle saç çeşitlerini yapacağız birlikte. Alıyorsunuz istediğiniz polimer kili. Hangi polimer kille çalışıyorsunuz? Önceki saç modelimiz, ilk saç modelimiz şöyle düz saç modeli. Bir parça alıyoruz. Şöylece hepsi gözüksün. Açıyoruz onu. Top haline getiriyoruz. Açıyoruz. Hafifçe bastırıyoruz. Ve şöyle saç aletimiz vardır bizim. Benim e, şu mağazamdan alabilirsiniz bunu. Şöylece geçiyorum. Bu kadar. Bu düz saç versiyonumuz. Örgülü saç versiyonumuzu nasıl yapıyoruz? Alıyoruz yine de aynı hamurdan. İki parça. İki parçayı da top haline getiriyoruz. Şöylece. Açıyoruz uzun. Uzunlamasına. Şöyle. Birleştiriyoruz. Kendimizden dışarıya doğru çeviriyoruz. Şöylece bıraktık. Öbür parçayı alıyoruz. Onu da aynı şekilde uzunlamasından açıyoruz. Ve bunu da kendimize doğru çeviriyoruz. Şöylece. Ve birleştiriyoruz. Sıkı sıkı örelim. Şöylece. Hafifçe bastırıyoruz. Fazlalığını kesiyoruz. Şöyle. Alt kısmını şöylece bastırıyorsunuz. İster kretuar bıçağın ters tarafıyla, ister şöyle sivri uç iğnemizle şu kısımdan geçiyoruz. Bitti. Böylece. Bunu da bırakalım buraya. Hatta bunu biraz kısaltalım şuradan. Şöylece sıradaki saçımız. Alıyoruz yine de hafif dalgalı. Şöyle polimer kilimizi alıyoruz. Açıyoruz yine de uzunlamasına bir tarafı daha ince, bir tarafı daha geniş olsun.
Şöylece. Hafifçe bastırıyoruz. Aletle geçiyoruz. Evet. Şimdi hafif dalgalı olduğu için şöyle kendiniz o dalgayı ister elinizde ister zeminde rahatlıkla yapabilirsiniz. Şuradan keselim. Bu biraz fazla oldu. Şöylece. Evet. Yaptık sıradaki saçımızda. Sıradaki saçımız şöyle bukle bukle, fakat o düz bir bukle. Birazcık farklı bir bukledir. Alıyoruz yine de hamurumuzu incecik açıyoruz. Bastırıyoruz. Üzerinden geçiyoruz aletimizle. O aletimiz şöyle şerit şerit bir görüntü veriyordur. Ondan sonra kıvırıyoruz. Şöylece. Fazlalığını buradan kesebilirsiniz. Şöyle. Şimdi, şimdi şöyle e, bağ bağ e, saç modelimizi yapalım. Bunlar genelde daha böyle Rapunzel, Elsa tarzında yapılan saçlarda. Şöyle birkaç tane yuvarlak yapıyoruz. Toplar yapıyoruz boy boy. Her birisi birbirinden daha bir tık daha küçüktür. Bu daha çok böyle Rapunzel, Elsa dediğim gibi. Şöyle peş peşe. Bir tane daha minnak yapabiliriz buraya. Ben şöyle direkt koyuyorum. Birbirine sabitliyorum onları. Şöyle. Sonra üzerinden hafifçe bastırarak, çok bastırmadan şöylece geçiyorum. Geçtikten sonra şuraları şöyle aletimizle toparlıyoruz. İşte bu kadar. Bu da sıradaki saçımız. Sıradaki saçımız tekrar dalgalı bir saç modelimiz var. Hemen onu da yapalım. Burada dalgalar yatay şeklindeyse burada daha böyle dikey dikey deniz dalgası gibi. Yine de açıyoruz şöyle uzunlamasına. Bastırıyoruz. Şöylece bastırıyoruz. Aletimizle geçiyoruz. Ve sonra etek toplarmış gibi aynı şekilde topluyoruz. Şöyle. Gördünüz mü? İsterseniz bunu biraz daha şöyle uzatabilir. Uzatabilir. Durun tekrar yapalım. Yırttım onu. Uzatabilirsiniz. Daha uzun saçlarda daha güzel duruyor bu modeller. Şöylece.
Bastırdık hafifçe. Aletimizle geçtik üstünden. Ondan sonra da şöylece istediğiniz dalgaların sıklığı tamamen size bağlı. Yapıyorsunuz böyle. Şöyle. Bıraktık buraya. Sıradaki yine de bukleli saçımız fakat daha böyle spiral şeklinde dolanma bukleler. Geniş geniş bukleler. Alıyoruz yine de top. Bütün her şeyimiz toptan başlıyor. Açıyoruz uzunlamasına. Her şeyimiz toptan başlar ve devam eder. Şöylece bastırdık üstünü, aletimizle geçtik ve burada da kendimiz şöylece onu kendi etrafında dönermiş gibi spiral haline getiriyoruz. Şöyle. Ve bırakıyoruz buraya. Sıradaki tam sevdiğim saç modeli kıvırcık kıvırcık. Alıyoruz yine de bir parça hamurumuzu. Burada alete gerek yok. Şöylece açıyorsunuz. İnce açmanız gerekiyor burada. Çünkü bunlar tane tane böyle hani bukle bukle yatıyor. Alıyoruz herhangi bir kürdan. Şöylece kürdanın etrafında onu kıvırıyoruz. Kıvırdıktan sonra hafifçe şöyle oynadık mı? Şöyle. Sıradaki buklemiz, sıradaki saç modelimiz şöyle uçları sadece kıvrışmış. Aralarında boşluk olmayan uç modeli. Alıyoruz yine hamurumuzu. Top haline getiriyoruz. Uzunlamasını açıyoruz. Bastırıyoruz. Mutlaka üzerinden şöylece geçiyoruz. Ve daha önce şu geniş geniş bukleleri yaptığımız şeklinde sadece şuradan şöylece onu kıvırıyoruz. Bakın şöyle. Yarıya kadar. Bıraktık onu da. Hatta şuradan birazcık keselim. Çok uzun oldu. Şöylece. Ve en son bu zaten bukle modelleri hemen hemen birbirine çok çok benziyorlardır. Sadece az bir e, değişikliği vardır arada. Bunu da aynı şekilde şöyle açıyorsunuz, bastırıyorsunuz. Geçiyorsunuz şöylece. Ve yine de buradan kendi elinizle veya kürdan yardımıyla yapabilirsiniz. Yarıya kadar sadece.
Bu kadar. Burada hafifçe şöyle aşağıda çekebilirsiniz. Şöyle. Evet. İşte size bir sürü bir sürü seçenekler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane saç modeli. Güle güle kullanın. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.